Merhaba arkadaşlar. Okullar yirmi Şubat'ta tatil olacak mı? Yani iki gün sonra aslında okullarımız açılacak. Peki tatil uzayacak mı? Bu konuyla alakalı bir açıklama gelir mi? Ayrıntıları aktaracağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şunu söyleyelim ki okullarımızda tatil uzayacak mı sorusuna aslında Bakan Özer'in de açıklamalarıyla sizlere yanıt vereceğiz. Biliyoruz bazı öğrencilerimiz bunu biliyor. Ee, uzamayacağını biliyor. Bundan önceki videolarımızda biliyor ama bu videoyu yeni izleyen arkadaşlarımız var. Haliyle yeni izleyen arkadaşlarımız için çekiyoruz. O yüzden lütfen yorumlarda, e, abi neden aynısını söylüyorsun vesaire diye yani bunu söylemeyiniz. Çünkü dediğimiz gibi yeni izleyen arkadaşlarımız var. Hemen belirtelim şimdi. Bakan Özer dedi ki inşallah dedi, e, eğitim öğretimin başlangıcına yoğunlaşacağız ve okulları yirmi Şubat'ta yetmiş bir ilde eğitim öğretime başlatacağız açıklaması geldi Bakan Özer'den. Haliyle bu açıklamayla beraber aslında okullarımızın ikinci döneminin yirmi Şubat itibariyle başlayacağını ve yirmi Şubat sonrasına uzamayacağını da söyleyelim. Ama tabii ki, e, yetmiş bir il ile sınırlı bu okullarımızın açılma durumu. Diğer deprem illerimizde okullarımız tabii ki bir Mart sonrasında açılacak ama onun dışında kalan bu yetmiş bir ilimizde okullarımız yirmi Şubat'ta eğitim öğretime başlayacak. Bakan Özer de zaten dediğimiz gibi eğitim öğretimi, e, başlatmamız için yoğunlaşıyoruz ve yirmi Şubat'ta da inşallah yetmiş bir ilde eğitim öğretimi başlatacağız açıklaması geldi Milli Eğitim Bakanı'ndan yapılan açıklamada. Tabii ki yeni gelişmeler oldukça aktaracağız. Ee, yeni gelişmeler olursa da zaten hemen sizlere duyururuz. O yüzden abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayınız.